İstanbul Esenler'de oğlunu kavga ettiği çocuklarla barıştırmak isteyen bir babaya iddiaya göre o çocuklar tarafından pusu kuruldu. Oğlunun gözü önünde kurşun yağmuruna tutulan talihsiz adam hayatını kaybetti. Onu vuran şüpheli ise aranıyor.
Bir silah sesi geldi. Peşinden beş sefer daha.
Pusu kurmuşlar kardeşimi. O yolu daha indi aşağıda taramışlar.
Sokakta pusu kuranlar daha çocuktu ve onlardan biri katil oldu.
Çocuklar çocuk değilmiş, katilmiş yani.
Esenler'de yaşandı o cinayet.
Ya çok genç çocuktu. Ben öyle bir şey olacağını hiç düşünmedim bile.
Nazım Kadir Cansız'ın oğlu mahalledeki bir grup çocukla geçtiğimiz ay sorun yaşadı, kavga etti. Cansız oğluyla o çocukları barıştırdı ama aynı sorun birkaç gün önce yine tekrarladı. Nazım Kadir Cansız oğluyla kavga eden o çocukları ikinci kez barıştırmak istedi. Onlardan birini telefonla aradı fakat ulaşamadı. Cansız bunun üzerine oğlunu da yanına aldı. O çocukları bulmak için sokak sokak dolaşmaya başladı. O sırada telefonu çaldı. Arayan oğlunun kavga ettiği çocuktu.
Kardeşime görüntülü arama yaptılar. Kardeşimi kışkırttılar. Ben gözlerimle gördüm.
Nazım Kadir Cansız'a küfür etti, buluşma noktası da söyledi. Cansız dedikleri yere gitti ama çocuk ve arkadaşları orada değildi. Eve dönmeye karar verdi. Evlerine dönen babayla oğlunun önünü işte tam da bu noktada on dört on beş yaşlarında bir çocuk kesti ve yanında da silahı vardı. Tabancayı belinden çıkardı, peş peşe ateş açtı. Yanında iki kişi daha vardı. Katil zanlısı ve suç ortakları koşarak kaçtı. Kurşunlanan baba hayatını kaybederken oğlu tabutu başında gözyaşı döktü.